Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapılışı kolay, görüntüsü şahane ajurlu örgü modelinin anlatımını yapacağız. Modelimiz iki şişle örülmüş, oldukça kolay ve çok amaçlı. Dilediğiniz örgü çeşitlerinizde bu modeli kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kendinize yelek yapabilirsiniz. Atkı, bere, şal, patik, bebek battaniyesi gibi birçok örgü çeşitlerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Bu modeli yaparken orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım ve 3 numaralı şiş tercih ettim. İpinizin kalınlığına göre şiş numaranızı küçültüp büyütebilirsiniz. Burası modelimin ön yüzü. Burası ise modelimin arka yüzü. Modelimin ilmek katları 12 ve 12'nin katları, en sonunda 3 tane ilmek eklemesi yapıyoruz. Ben şu anda model gösterimi yaparken şöyle iki model üzerinde sizlere göstereceğim. Eğer modeli başlarken lastik veya haroşa yapmıyorsanız, direkt modeli kuracaksanız iki şiş üzerinde ilmeklerinizi atın ki alt tarafında gerilme olmasın. Ben toplamda 27 tane ilmeklerimi şişimin üstüne attım. Şu anda modelimin arka yüzündeyim. Modelimi ön yüzünden başlıyorum. O yüzden arka yüzde bir sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Model sürekli kendini tekrar ettiği için iki tekrardan sonra rahatlıkla yapabilirsiniz. Belki birinci tekrarda kafanız karışır. İkinci tekrarı yaptıktan sonra model çok rahat bir şekilde kafanızda oturacak. Bir sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak ördüm ve modelimin ön yüzüne geçtim. Şu anda modelimin ön yüzünde ve birinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden şişimin üstüne aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir dolama yaptım. Sola doğru bir kesim yaptım. Kesmiş olduğum ilmekle beraber 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Sağa doğru bir kesim yapıyorum öncelikle.
Bununla beraber 4 ilmek oldu. Bir dolama yaptım. Bu şekilde bir modelimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz. Tığımın başına bir tane doladım. Bir ters örüyorum. Bir doladım. Öncelikle sola doğru bir kesim yaptım. Kesmiş olduğum ilmeğimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. Şimdi sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir dolama yaptım. Böylece ikinci modelimi de bitirdim. Ben modelin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer sizinki uzun ise aynı şekilde aynı mantıkla ilmeklerinizi tekrar edin. Çıkıştayım, bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örgü olarak ördüm ve bu sırayı tamamladım. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmekleri nasıl görüyorsak o şekilde örüyoruz. Bir düz, 5 ters, bir düz, 5 ters, bir düz, 5 ters, bir düz, 5 ters, bir düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin ön yüzüne geçtim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir düz ördüm, bir doladım, sola doğru bir kesim yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 2 ilmeğimi ters ördüm.
Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz aldım. 5 ilmek ters alıyorum. Bir ilmek düz, 5 ilmek ters, bir ilmek düz, 5 ilmek ters, bir ilmek düz, 5 ilmek ters, bir ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters aldım. 2 ilmek düz. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yapıyorum. Bir ilmek doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm ve sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, 2 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 2 ilmek ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz alıyorum. 5 ilmek ters. Bir ilmek düz. 5 ilmek ters. Bir ilmek düz. 5 ilmek ters. Bir ilmek düz, 5 ilmek ters. Bir ilmek düz, kenar ilmeğim ters. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz. Bir ilmek doladım. 2 ilmek birlikte kestim. Sola doğru. Bir ilmek ters ördüm. Sağa doğru bir ilmek kesiyorum. Bir doladım. 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sola doğru bir kesim. Bir ters, sağa doğru bir kesim. Bir doladım. 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, 5 ters.
Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters. Arkadaşlar modelimi bir defa bitirmiş oldum. Yani bir tekrarını bitirmiş olduk. 8 sıra ördüm. 8 sırada tamamlanmış oldu. Bakın şöyle şuradaki ajurlarımız 1, 2, 3, 4 tane oldu. Buradaki düzlerimiz ise bir düz, bir ters, bir düz olarak kaldı. Şimdi model tekrarı yapıyoruz. Kafanız karıştıysa eğer birinci sırayı geri alıp tekrar yapabilirsiniz. Ben yine iki sıra sizinle beraber örmek istiyorum. Çünkü ilk defa yapıyorsanız eğer dediğim gibi ilk iki sırası, yani ilk iki tekrarı kafanızı karıştırabilir. Şimdi birinci sıranın tekrarındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Kestiğim ilmekle beraber 4 oldu. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. Ve sağa doğru bir kesim yaparak buradaki ilmeklerimiz yine 4 tane oldu. Bir ilmek, pardon, bakın bu birinci tekrar. Şimdi bir ilmek dolama yapıyorum. Bir ters ördüm. Bir dolama yapıyorum. Yine sola doğru bir kesim yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kesmiş olduğum ilmekle beraber. Bir ilmek ters ördüm. 3 ilmek düz örüyorum. Ve sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir ters ördüm, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz, 5 ters. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Birinci sırada ne yaptıysak sonraki bütün sıralarda aynı şekilde devam ediyoruz. Bir düz, 5 ters. Bir düz, 5 ters. Bir düz, kenar ilmeğim ters. Son bir sıra daha beraber örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. 2 ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım.
Bir doladım, bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir düz ördüm, bir doladım, sola doğru bir kesim yaptım. 2 düz ördüm, bir ters ördüm, 2 düz ördüm. Sağa doğru bir kesim yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimle beraber iki ilmeğimi ters ördüm. Evet arkadaşlar, ikinci tekrarımızın da başlangıcını yaptık. Hatta iki sırada ajurlusunu yaptık. Model gerçekten dediğim gibi çok kolay. Belki bir iki tekrar yaparken kafanız azıcık karışabilir. Ondan sonra rahat bir şekilde hiç zorlanmadan modelinizi yapabilirsiniz. Bu tarz çalışmalarımın devamını görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilir, videoma yorum yapabilirsiniz. Videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.